Ya ustacığım annem fazla koymuş, tavuk yer misin?
Afiyet olsun.
Sağ ol usta. Ne yazıyorsun usta sen?
Ağzındakini bitir. Küçük ayı. Ağzındakini bitir. Kuş beyinsiz. Ağzındakini bitir önce. Ağzın boşken dur. Mal gibi bak. Ağzına lokma at. Diye sor.
Ergun ne haber?
İyilik sana, ne haber senden, ne haber?
Ne sakladın sen?
Ne?
Ben dükkana gelince bir şey sakladın ya, ne sakladın?
Ne? Ne sakladım oğlum ya? <laughs> Oğlum bir kendine gel, ne diyorsun ya? <laughs> Ne sakladın diyor. <laughs>
Her seferinde tesadüftür diyorum. Yok diyorum, bu da tesadüftür diyorum ama sanki ben ne zaman bu dükkana gelsem sen bir telaş ediyorsun. Böyle bir şeyler saklıyorsun falan. Ne oluyoruz ya?
Ya o miras kaldı da o vardı masanın üzerine görme diye paraları sakladım. <laughs> Delirdim oğlum ya. Allah, bu da iyice kafası şey oldu ya. <laughs> Benden saklıyorsun, benden saklıyorsun. İyice bunalıma girdin ha.
Ben anlarım oğlum, anlarım, anlarım.
Oğlum bir kendine gel.
Yüzünden belli senin. Senin yüzünden belli.
Allah Allah ya.
Sen bir şey saklıyorsun. Nedir ya?
Ne saklayacağım oğlum, en yakın arkadaşımsın. Ne saklayacağım, delirdim ya.
Evet doğru, en yakın arkadaşımsın. Ben senin en yakın arkadaşınım. Sen de benim en yakın arkadaşımsın.
Ustacığım, lades gemi çıktı. Lades tutuşalım mı? Ha? Gel.
Tutuşalım Mehmet Ali, vallahi tutuşalım ya. Vallahi üzerimize benzin dökelim, birlikte tutuşalım, yanıp kül olup bitelim. Ne ladesi oğlum ya? Abuk sabuk ne la... Ya çıkar onu ağzından. Ya ben bunu ne yapacağım? Allah... Ben bunu... Ver lan onu ver. Ver, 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 ver. Ver, ver. Sen benim dengim misin? Ben seninle lades tutuşacağım. Dengim burada. Ben bir dengimle tutuşayım bakayım. Gel bakayım buraya gel. Gel bunalım gel. Gel biraz kafan dağılsın. Tut şunu tut. Ya tut şunu.
Çocuk musun sen? Bırak Allah'ını seversen.
Ya niye ya Allah Allah. İçimdeki çocuk. İçimizdeki çocuğu eğiliyoruz.
Yani kafam bozuk zaten.
Neredeymiş Ahmet'in içindeki çocuk? Hanimiş de hanimiş. İçindeki çocuk neredeymiş?
Hakikaten kafam, kafam dağınık.
Ahmet. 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 Ahmet ladesim lades olsun mu Ahmet? Nerede bu içindeki çocuk ya? Ahmet. İçeride misin Ahmet?
Hiç havamda değilim vallahi.
Küçük Ahmet. Gel bakalım küçük Ahmet. Gel gel ladesime gel. Gel babana gel gel. Gel gel.
Şimdi ya.
Gel sen bilirsin. Attırma bana sen bilirsin. Gördün değil mi? Lades tutuşamıyor benimle. Görüyorsun değil mi?
<laughs> Ben.
Ustam böyle bir adam işte.
Tamam be. Nesine?
Ahmet abim bile çekiniyor.
Nesine hadi. Hadi nesine?
Görüyorsun değil mi? Çekindi. Çek, çekindiğini gördün değil mi?
Nesine tamam. Ne çekineceğim? Oo.
Niye çekindiğini de ladesin sonunda anlayacağız. Ladesim lades olsun mu?
Lafı da bitmez senin ustanın. Olsun.
Tuttuğum lades olsun mu?
Olsun dur. Nesine?
Ladesim lades olsun mu?
Olsun.
Tuttuğum lades olsun mu?
Olsun.
Lan senden korkan senin gibi olsun nesine?
Lafa bak, lafa. Nesine?
Nesine?
Tamam. Eğer ben kazanırsam sen şu büyük sırrını bana söyleyeceksin.
Hangi büyük sırrım ya?
Var ya bir tane büyük sır.
Ya bak şimdi ya <laughs> Allah kahretsin.
Ya ustacığım gir, bir şey olmaz. Kaybetmezsin nasılsa ya. Gir.
Hadi ya, kaybetmez miyim? Kaybetmez miyim? Kuş beyinsiz lan, ben bugüne kadar neyi kaybetmişim? Lan senden korkan senin gibi olsun.
Dur, dur, dur. Sen, sen. Ben...
Kaybeden en büyük sırrını açıklar.
Kaybeden en büyük sırrını açıklar. Sen sırrını aç.
Açıklar.
Benim sırrımı biliyorsun oğlum.
Bak şimdi ya. Tamam ulan, bir daha Gülden demek yok.
Tamam.
Öyle yutkuna yutkuna tamam deme. Gül çıkmayacak ağzından, gül gül.
Tamam.
Gül çıkmayacak, gül.
Tamam.
Çıkmayacak, çıkmayacak, çıkmayacak.
Tamam.
Oh be, kurtulduk. Vallahi Gülden'den de kurtulduk, hepsinden kurtulduk. Hadi hayırlı olsun.
Eyvallah. Şunu atarsan.
Hadi. Aklımda. Acaba sen mi atsan?
Aklımda.
Hadi ya, ey hadi ver ben atayım.
<laughs> At şunları.
Aklımda.
Ellerin. Sana ne oluyorsun?
<laughs> Oğlum bir peçete meçete bir şey ver.
Ladesi tutuşturdu beni ya.
Heh.
Lan ne adamsın sen ya.
Görürsün sen şimdi. Ulan benle lades tutuşulur mu be?
Sağ ol.
Benim gibi bir adamla lades tutuşulur mu? Bu nasıl bir gaflettir ya? Bu ne cürettir? Bu ne cesarettir?
<laughs>
Şahitsin ha. Şu arkaya atsana.
Dükkanı kirletmeyelim şimdi. He?
Arkaya atsana.
Aklımda.
Allah kahretmesin aklını. Aklını seveyim senin ben.
Kendi dükkanında çöpü bana attırıyorsun ya.
Aklını seveyim. İyi ver ben atayım.
Al.
Aklımda tabii ki.
Bak şimdi.
<laughs>
Yeni mi bu plak?
Ha, lades canavarı seni.
Çizilmiş mi? <laughs>
Hadi be, hadi, hadi, hadi. Hadi.
Ne oldu?
Ne yedim be?
Çayın kazanının altındaki ateş mi söndü?
Yo sönmedi.
Ee?
Fırla, ha? Fırla. Fırla yediklerini erit biraz. Dombili fırla. Fırla. Dümbüllü'ye doğru gidiyor vallahi billahi. Dümbüllü'nün bir küçüğü oldu ha. Yavaş, sıçratmadan.